Öncelikle tabii il ilçe örgütlerimizde toplantılar yapılacak. Daha sonra da halk buluşmaları, ikinci aşamasında da halk buluşmaları dediğimiz halkın katılımı, halkın eleştirisini sunduğu, önerilerini sunduğu, fikirlerini ortaya koyduğu ve önümüzdeki süreci inşa ederken nelere dikkat edilmesi gerektiği noktasında bu hassasiyetlerle planlanacak geniş katılımlı, katılımcılığı esas alan, çok sesliliği esas alan bir yol ve yöntem izleyeceğiz. Bu toplantılar çerçevesinde tabii kadın özgün toplantılarımızı da biz başlattık. Birkaç gündür kadın özgün toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu toplantıların sonrasında da yine halkla buluşup, kadınlarla özgün buluşmalar yapıp, mahalle buluşmaları, kadın özgün mahalle buluşmaları, köy buluşmaları yapıp gerekirse ev ev ziyaretlerde bulunup muhakkak ki bu örgütlülüğü büyütmek, geliştirmek ve kadınlara karşı oluşturulan kadın düşmanı, kadını ötekileştiren bir sisteme karşı en güçlü cevabı, en büyük sözü kurmanın arefesindeyiz.
Yani seçimden seçime bir araya gelen bir örgüt değiliz, bir yapı değiliz. Bizim toplumu değiştirip dönüştürme gibi bir iddiamız var. Biz bu iddia üzerinden yani seçim sürecinde değil, seçim öncesi de yani sürekli yani yaşamın bir bütünü halinde biz örgütlü bir toplum olarak yaşamak istiyoruz. Bu toplantılarda bir araya gelişimizin temel sebebi de yaşadığımız iki seçim sürecindeki eksikliğimiz nelerdi? O eksiklikleri tespit edip onun üzerinden yeni bir örgütsel çalışma başlatmak.
Bizim için meclis çoğunluğu değil, halk çoğunluğu esas alıyoruz. Öz eleştirisini veriyoruz kadınlar. Zaten bugünkü toplantımızın amacı o kadınları hak ettiğimiz yere getirmediğimizin üzüntüsünü ve öz eleştirisini veriyor.